Three, üç, can you help me? Bana yardım eder misin?
Excuse me. Can you help me?
No, I'm sorry, I can't.
Can I help you?
Yes, please.
Kadın dedi ki excuse me. Adam dedi ki excuse me. Affedersiniz. Can you help me? Excuse me. Excuse me. Affedersiniz dedi kadına. Can you help me? Bana yardım eder misiniz? Kadın no I can't dedi. Bu can't cannot diye de yazılabilir böyle. Birleştirirseniz böyle can't olarak yazılır. No I can't. Yardım edemem. Hayır dedi. Neden? Çünkü lastiği patlamış. Kendisi derdi başından aşkın. Adama bir de yardımcı mı olacak yani? Sonra adam acıdı kadına, halini gördü. Dedi ki can I help you dedi. Can I help, şu H harfi, help you. Yani ben sana yardım edebilir miyim dedi bu sefer. Kadın da yes please dedi. Evet lütfen dedi. Çünkü kadın lastiği tek başına çok zor değiştirecek belli yani.
Hello.
Ah, excuse me. Can you help me? Yes. Yes, of course.
Francis Matthews'umuz kapıyı açmaya çalıştı. Açamadı. Ne dedi? Aa, excuse me dedi şu vatandaşa. Affedersiniz. Can you help me? Bana yardım eder misin? Can başta olunca soru işareti oluyor. You can help deseydi sen yardım edebilirdin ama can başa gelince soru işareti oluyor. Can you help me? Bana yardım eder misin? Bu ne dedi? Yes, of course. Evet. Elbette demek. Of course. Elbette yardım ederim demek.
Oh, thank you.
Aa, thank you dedi o da. Yani a thank you. Teşekkür ederim dedi. Sonra kadın geldi, çiçek getirecek. Bu sefer bakıyor, kapıyı açacak. Yine açamıyor, zorlanacak. Bu sefer kendisi teklif ediyor. Ne diyecek şimdi kadına? Can I help you diyecek. Can I help you? Size yardım edebilir miyim? Size ben, ben yardım edebilir miyim? Bu da ne diyecek? Yes, you can diyecek. Yes, you can. Evet, siz yardımcı olabilirsiniz anlamında bu kelimeyi kullanacak. Cümleyi kullanacak. Bakalım.
Can I help you?
Oh, yes. Open the door, please.
Hmm, neydi?
Thank you.
Ne dedi bakın. Yes dedikten sonra you can help me demedi de open the door please dedi. Ne demek open the door please? Open açmak, the door kapı virgül please lütfen. Kapıyı açın lütfen dedi. O da kapıyı açarak yardımcı oldu.
Can I help you? Oh, yes, please.
Şimdi ikisinde çiçek var ellerinde. Asansörün kapısını açamadılar. Bu kadın ne dedi? Bu kadın ne dedi? Şu kadına can I help you? Onun sağında, onun solunda çünkü çiçek. Birisinin sağ eli boş, birisinin sol eli boş. Bu açamadı kapıyı. Bu da dedi ki ona can I help you? Sana yardımcı olabilir miyim dedi. Bu da yes you can dedi. Yes you can help me. Yes you can help me. Evet, bana yardımcı olabilirsin sen dedi.
Can you take this? Yes, of course.
Ne yaptı? Can you take this? Tek eliyle halledemedi güya. Hani film ya bu. Normalde açar. Can you take this? Yani sen bunu, bu derken hangisi bu? Çiçek. Take alabilir misin? Can you take this? Sen bu çiçeği alabilir misin dedi. O da yes of course dedi. Evet, elbette alabilirim. Elini boşaltacak. O da ne yapacak? Asansörün kapısını çağıracak, asansörü açacak.
Thank you. Four, three, two, one.
Just a moment, please.
After you. No, after you.
Just a moment dedi adam. Ne demek yani? Just a moment. Bir dakika lütfen. Bir dakika veya bir an lütfen dedi. Ben çıkayım sonra siz girin dedi. Sonra gülüştüler. Dışarı çıktı adam. Sonra e, sırayla içeriye girecekler. Ne dedi? After you dedi. After you. Siz buyurun ilk önce. Sizden sonra. After sonra you. Senden sonra ben geçeceğim dedi. Sonra o da no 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 after you diyecek. Hayır, ben senden sonra diyecek. Anlaşamayacaklar. Bakın şimdi ne olacak? Gördünüz mü?
Can I help you?
Can I help you? You sana, help yardım, ben, I. Can I help you? Sana ben yardımcı olabilir miyim?
Can I help you? Yes, please. Yes, please. Can I help you? Yes, please.
Yes, evet, please, lütfen anlamında. O da teşekkür etti.
Yes, please. Can you help me?
Can you help me? Sen bana yardımcı olabilir misin diye sordu.
Can you help me? Yes, I can. Yes, I can.
Evet. Evet, ben yardımcı olabilirim dedi o da.
Yes, of course.
Yes, of course. Evet, elbette.
Yes, of course. Can you take this?
Elbette.
Can you take this? No, I'm sorry, I can't.
Kadın dedi ki can you take this? Yani bu çiçeği, take almak, this bu. Bu derken çiçeği kastediyor. Sen can yapabilir misin? Can you take this? Bu çiçeği alabilir misin dedi. Bu da çok sıkışık ya orası. No, I can't dedi. Ben bunu alamam dedi.
I can't.
I can't. Böyle de yazılabiliyor. Cannot veya birleştiriliyor.
I can't.
Böyle yazılıyor.
I can take it now.
Şimdi çiçeği diğer eline aldı. O tarafını boşalttı. Dedi ki I can take it now. Now şimdi. Ben şimdi onu alabilirim dedi.
Thank you.
Thank you. Teşekkür ederim. Oo, süslenip süsleniyoruz bu yaşta. Maşallah maşallah.
Dad,
Dad, babacığım.
can you help me?
Yes, I can.
Dad, can you help me? Dad, babacığım, can you help me? Bana yardım eder misin? Yes, I can dedi babası da. Çocuk tabii ki de yardımcı olmasını istedikten sonra babası yok mu diyecek yani. Tabii ki de yes diyecek yani.
Can I help you? No, thank you.
Kadıncağız takkıyı düşürdü alacağım diye <laughs> zorlandı. Kadın da yardım etmeye gelmişti. Can I help you dedi. O da no <laughs> dedi, geçiştirdi.
Mm. Just a moment.
Just a moment. Bir dakika lütfen.
Please.
Nasıl yazılıyor bakın. Just a moment. Bir dakika lütfen. Bir an lütfen dedi. Sonra bakın.
Come in.
Come in dedi. Come in. Ne demek come in? Come in. İçeri girin lütfen. Come in please deseydi bir de. Belki der biraz sonra. Come in please. İçeri girin lütfen.
Come in. Uh, yes? Can I help you?
Please take it. It's for you. Look.
Please take it. It's for you. Look dedi. Please, lütfen. Take it. It is for you. Bu çiçek sizin için. You, sen, for için. Bu çiçek, it derken onu kastediyor. It is for you. Bu çiçek senin için dedi.
Oh, thank you, Jane.
Thank you.
Thank you.
Can I sit here?
Yes, of course. Please do.
Can I sit here? Can I sit here? Buraya oturabilir miyim? Yes, please do. Evet, lütfen yapınız. Yani evet, lütfen otur anlamında. Yes, please do.
Oh, uh... Look, shall I put it here?
Mm, no.
Look, bak dedi. Can I put it here?
Ben bunu buraya koyabilir miyim dedi. Bu da kaşlarını çattı bak şöyle. No, olmaz dedi. Beğenmedi yerini.
Not there.
Not there, yani not there. Orası olmaz dedi. There ora, not olumsuz eki. Not there, orası olmaz dedi. No, not there dedi.
Um, here. Shall I put it here? No, no, please don't get up.
Televizyon üstüne koydu. Bu sefer bakın başka bir kalıp daha kullandı. Can yerine shall dedi. Shall. Shall I put it here? Biraz daha samimiyet göstergesi. Can biraz kabaca oluyor. Shall biraz daha samimi olduğun kişilere can yerine kullanıyorsun. Diyorsun ki shall I put it here? Ee, bunu it çiçek ya. Put koymak, here. Televizyon üstünü gösterdi biraz önce. Shall I put it here? Onu televizyon üstüne koyabilir miyim dedi. Ee, bu kadın gene no dedi ve ayağa kalktı. Kendisi koyacaktı. No, no, no dedi. Please don't get up dedi. Please don't get up. Please, lütfen, don't get up. Lütfen kalkma dedi. Otur. Ben koyacağım. Sen sadece bana talimat ver dedi. Please don't get up. Kalkmana gerek yok demek istedi.
Yes, there.
Koydu sehpanın üstüne. Kadın coştu. Dedi ki yes there. Evet, oraya koyabilirsin anlamında. Kısaca yes there. Orası olur dedi.
Can I sit here?
Can, can I sit here? Yanına oturabilir miyim ifade etti. Gösterdi. Onun oturduğu yerin yanına can I sit here? Yanınıza oturabilir miyim dedi.
Can I sit here?
Of course. Please do.
Elbette. Of course. Elbette. Please do. Lütfen yapın. Lütfen buyurun, oturun anlamında.
Please do.
Please do.
Please don't get up.
Please don't get up. Please lütfen, don't get up. Lütfen kalkmayınız. Lütfen rahatsız olmayınız, kalkmayınız anlamında. Don't veya do not aynı şey. Kısaltılınca böyle oluyor. Don't oluyor.
Please don't get up. Shall we go to the cinema?
Artık samimi olmuşlar. İki arkadaş oldukları için can kullanmıyor, shall kullanıyor. Shall de can'in biraz daha samimi hali. Shall we, we biz demek, go gitmek, to the cinema. Sinemaya gidebilir miyiz beraber? Shall we go to the cinema? Beraber sinemaya gidebilir miyiz diye soruyor. Başa geldiği için shall soru işareti anlamına gelmiş.
Shall we go to the cinema?
No.
Hayır.
Shall we stay here?
Shall we stay here? Stay kalmak, here burada. Biz peki burada kalabilir miyiz? Evde beraber kalabilir miyiz diye sordu.
Shall we stay here?
Hmm, yes. And can I sit here?
Ve can I sit here? Ben buraya otursam olur mu dedi. Artık buradan sonra tehlikeli işler başlıyor. Ayıp oluyor. Evet.
Hmm, yeah.
Evet dedi, bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.